Kaderdaşım, takipçilerim merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bizi takip edenler bilecektir. Bu kanalımızda genellikle üç bin iki yüz bir sayılı yurtdışı borçlanma kanunundan faydalanarak bir gün bir gün faydalansalar bunların yurt dışında çalışma yasaklarıyla ilgili, bu emekli aylıklarının nasıl durdurulacağıyla ilgili birçok video yapmıştık. En son altı Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yayınladığımız videomuzda S G K'dan alınan emekli aylığının beyanla durdurulmasından bahsetmiştik. Eğer yurt dışında tekrar çalışmaya başlıyorsanız bu durumda beyanla emekli aylığınızın Türkiye'de durdurmanız gerektiğini söylemiştik. Nereye, neye dayanıyordu bu? üç bin iki yüz bir sayılı kanunun altıncı maddesindeki yurda kesin dönüş şartına ve B fıkrasındaki işte yurt dışında çalışma yasağına giriyordu. Aynı şekilde sosyal yardım alanlar da bu şekilde emekli aylıklarını durdurmaları gerekiyordu. Bir de sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihindeki S G K'nın yayınladığı genel yazıya göre de beş bin beş yüz on sayılı kanunun bir on iki bin sekiz tarihinden sonra yürürlüğe girmesi sebebiyle bu kanuna göre ilk defa sigortalı olanların bu kanuna göre, yani beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre, daha önceki kanunlar işte S S K kanunu, Bağkur kanunu, Emekli Sandığı kanununa değil, İlk defa bu kanuna göre bir on iki bin sekizden sonra sigortalı olup da bu kanuna göre emekli aylığı alanların da bu kanunun otuzuncu maddesi gereğince yurt dışında çalışmaya başlamaları halinde bunların da emekli aylıklarının kesileceğini, durdurulacağını söylemiştik ki bu genel yazıdan sonra da yine on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde S G K bu genel yazıyı kaldırdı ama aynı mahiyette birazcık daha farklı olarak bir genel yazı daha yayınladı. Yani emekli aylıklarının durdurulmasının, beyanla durdurulmasının önemine dikkat çekmiştik o videomuzda. Bugünkü sorumuz ise şu. Peki Şerif Bey, üç bin iki yüz bir sayılı kanuna dayalı olarak emekli olsun olmasın veya diğer kanunlara göre emekli olsun olmasın, Türkiye'den, S G K'dan emekli aylığı almaya başlayanların Türkiye'de çalışmaları halindeki üç bin iki yüz bir sayılı kanundan faydalanıp yani yurt dışı sürelerini borçlanarak Türkiye'den emekli olanlar hangi statüde olursa olsun bunların Türkiye'de çalışmalarında iki bin ondaki kanun değişikliğinden sonra hiçbir sıkıntı yok. Türkiye'de çalışmaları halinde bunların veya hiç yurt dışı borçlanma yapmamışlar, bunların Türkiye'de çalışmaları halinde emekli aylıkları nasıl kesilir veya kesilir mi diye sorular geliyor. Bunu da bir aydınlatmak istiyorum sizin için.
Hemen şöyle bir giriş yapalım. Başta söylediğim gibi ilk defa bir on iki bin sekizden sonra beş bin beş yüz on sayılı, yani bu yeni kanuna göre, Sosyal Güvenlik Kanunu'na göre sigortalı olup da bu kanuna göre emekli aylığına hak kazananlar, demin belirtmiştim, yurt dışındaki bir sigortaya tabi olarak çalışmalar halinde emekli aylıkları kesiliyor. Türkiye'de ise bunlar dört A, dört B, dört C, yani S S K eski tabiriyle söylüyorum. Tabii ki buradaki S S K yok. S S K kanununa tabi değil bunlar veya Bağkur kanununa veya emekli sandığına. Bunlara dört A'lı, dört B'li, dört C'li olarak işçi, esnaf veya memur olarak çalışmaları halinde bunların emekli aylıkları kesilir. Bakın durdurulur demiyorum, kesiliyor. Mevzuata göre neye göre? beş bin beş yüz on sayılı kanunun yirmi yedi ve otuzuncu maddelerine göre. Bunu anlayalım. Bunlar yeni kanuna tabi olanlar. Peki diyelim ki beş yüz altı sayılı kanun veya bin dört yüz yetmiş dokuz Bağkur Kanunu, S S K Kanunu, Bağkur Kanunu veya eski emekli sandığı beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanunun hükümlerine göre emekli olanlar Türkiye'de çalışırlarsa bunların emekli aylıkları kesilir mi? Kesilirse hangi hallerde kesilir veya kesilmez? Şimdi öncelikle dört A ve dört B'lilere bakalım. Yani S S K ve Bağkur'dan emekliyse bir vatandaşımız Türkiye'de dört A kapsamında, yani S S K'lı olarak, işçi olarak bir işe başlarsa emekli aylığı alırken isterse yurt dışı borçlanmayla emekli olsun, hiç önemli değil ama S S K kapsamında emekli olmuş. Bunlar Türkiye'de işçi olarak çalışmaya dört A kapsamında başlarlarsa emekli aylıkları kesilmez. Ama bunlardan ses, sosyal güvenlik destek primi kesilir. Bakın bir on iki bin sekizden sonraki ilk defa sigortaya tabi olup bu kanuna göre, yani beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre emekli aylığına hak kazananların böyle bir çalışma yapması halinde emekli aylıkları kesiliyor. Yani bunlardan sosyal güvenlik destek primi kesilmiyor. Doğrudan emekli aylıkları kesiliyor. Ama S S K kapsamında emekli olanın dört A kapsamında yine işçi olarak başlaması halinde sosyal güvenlik destek primi kesilmesi şartıyla emekli aylıkları kesilmez, ödenmeye devam edilir. dört B kapsamında, yani esnaf olarak, örneğin diyelim ki esnaf olarak çalıştı veya bir şirket ortağı oldu. Buna göre de Bağkur'a tabi olması gerek. dört B kapsamında olursa bu kişiler yine emekli aylıkları kesilmez. Hatta iki bin on altıdaki kanun değişikliğinden sonra bunlardan sosyal güvenlik destek primi de kesilmez. Hiç kesintisiz emekli aylıklarını almaya devam edebilirler. Bunların emekli aylıkları kesilmiyor.
Ancak dört C kapsamında, yani işte S S K kapsamında veya Bağkur kapsamında emekli olmuş ama dört C kapsamında memur olarak işe başlayacaklarsa bu durumda yirmi bir Nisan iki bin beş tarihli beş bin üç yüz otuz beş sayılı kanunun otuzuncu maddesine göre bunların emekli maaşları kesilir. Bakın durdurulur demiyorum, kesilir. Bunlar memur olurlarsa emekli aylıkları kesilir. Memuriyetlerine devam ederler. Memuriyetlerinden sonra yeniden yeni primlerine göre yeniden emekli aylığı bağlanır. Tabii ki hangi sigortalılık statüsüne tabi olduklarına göre. Yani kısacası dört A, dört B yani S S K ve Bağkur emeklileri dört C kapsamında memur olarak başlarlarsa emekli aylıkları kesiliyor. Peki dört C kapsamında yani emekli sandığı kapsamında emekli olanların çalışma durumunda aylıkları kesilecek mi, kesilmeyecek mi? Aslında onlar da dört A ve dört B'liler gibi, yani S S K ve Bağkur emekliler gibi aynı şartlara tabiler. Bunlar da eğer dört A kapsamında çalışıyorlarsa, yani işçi olarak çalışacaklarsa bunlardan da sosyal güvenlik destek primi kesilmek üzere emekli sandığından aldıkları emekli aylıkları devam ettirilir. dört B kapsamında yani Bağkur'a tabi olurlarsa emekli aylığı alırken esnaf veya işte demin söyledik şirket ortağı olduklarında bunların emekli aylıkları kesilmez. Aynı zamanda da sosyal güvenlik destek primi bunlardan da alınmaz. Bağkur'a tabi oldukları için iki bin on altıdaki kanun değişikliğiyle. Bunlar da dört C kapsamında tekrar memur olmak isterlerse, memuriyetten emekli olmuşlar emekli sandığına ama tekrar devlet memuru olacaklarsa o zaman bunların emekli aylıkları tıpkı dört A, dört B gibi yani S S K ve Bağkurlar gibi emekli aylıkları kesilir. Türkiye'deki çalışmalar açısından durum bu. Zaten yurt dışındaki çalışmalar açısından da daha önce bunları sizinle paylaşmıştım. Tekrar o videolarımızı izleyebilirsiniz. Ben bu konuda da sizi bilgilendirmek istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve bildirim zilini açarak böyle genel bilgilendirici videolarımızdan faydalanmanızı, anlık olarak faydalanmanızı, haberdar olmanızı tavsiye ederim. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.